Elazığ'ın Harput Mahallesi'nde amigurumi sanatı canlanıyor. Halk Eğitim Merkezi'nde Betül Çoban önderliğinde verilen eğitimlerle, yerel motiflerle süslenmiş amigurumi bebekler üretiliyor. Bu el işleri kadınların ekonomik özgürlüğüne katkı sağlarken, turistlerin de ilgisini çekiyor. Elazığ'ın 5000 yıllık köklü tarihine sahip Harput Mahallesi'nde Japonya'dan gelen bir sanat dalı olan amigurumi, yerel el sanatlarıyla buluşarak yeniden canlanıyor. Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde usta öğretici Betül Çoban liderliğinde verilen eğitimlerle amigurumi sanatı Elazığlı kadınların ve gençlerin ilgisini çekiyor. Bu el işleri sadece bir hobi olarak kalmayıp, kadınların ekonomik özgürlüklerini sağlayacak birer gelir kaynağına dönüşüyor. Çoban'ın el emeğiyle ürettiği Harput'un kültürel zenginliğini yansıtan hediyelik ürünler hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Mini dükkanda zamanını geçiren Betül Çoban, tarihi dokunun içindeki bu sanatı yaşatmanın yanı sıra, içini elyafla doldurarak ördüğü her bir amigurumi bebek, geleneksel el işçiliğiyle modern sanatın bir sentezi olarak öne çıkıyor. Amigurumi sanatı ile Harput kültürünü buluşturduklarını belirten Çoban, 3 senedir Halk Eğitim Merkezi'nde amigurumi hocalığı yapıyorum. Ev hanımları ile birlikte örüp bunları satıyoruz ve bundan para kazancı elde ediyoruz. Biz bunu bayağı bir geliştirdik. Ben bu seneki sergimizde bir kompozisyon oluşturdum. Elazığ'ın unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarını, kültürümüzü yansıtmak adına bir ambiyans yakalamaya çalıştık. Çok güzel ilgi gördü. Yaz boyunca buradayız. Kursiyerlerim ve usta öğretici arkadaşlarımın da yaptığı ürünleri hem sergileyip hem de satışını yapacağız, dedi. Yoğun ilgi gördüklerini dile getiren Çoban, "Amigurumi hocasıyım ve 3 senedir bu sanat ile uğraşıyorum. Sıkı iğne tekniği ile yapılan bir yöntem. Türkiye'de ise dolgu bebek yapımı ismi ile geçiyor. Biz bunu seri üretim şeklinde yapıyoruz ve insanların beğenisine sunuyoruz. Amigurumi dışında el emeği, göz nuru her şeyi yapıyoruz. O yüzden yaptığımız iş ile gurur duyuyoruz. Ayrıca Harput'taki yerimize gelen turistlere yöresel kıyafetlerimizi giydirerek fotoğraf çekimi yapıyoruz. Herkesi medeniyetler beşiği Harput'a bekleriz, diye konuştu.
Bayanlarla, ev hanımlarıyla birlikte amigurumi örüp bunları satıyoruz ve bundan para kazancı elde ediyoruz. Biz bunu bayağı bir geliştirdik. Bu seneki sergimizde ben bir kompozisyon tarzı bir şey kurdum. Elazığ'ın unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarını, kültürümüzü yansıtmak adına şöyle söyleyeyim, işte Kalay Bakır Dünyası. Normalde böyle bir dükkanımız var zaten. Oradaki kişilerle böyle biraz muhabbet edip oradaki ambiyansı yakalamaya çalıştık. Sonra Elazığ Şapka Atölyesi. Zaten şu an Elazığ'da tek. Onu da aynı şekilde dükkanı yansıtmaya çalıştık. Ve Elazığ Çit Baskı.
Onu da Özlem hocam yapıyor zaten. Elazığ'da şu an tek kendisi. Onun da atölyesini buraya yansıtmaya çalıştık ve ayrıyeten çayda çıra ürünlerimiz çok güzel bir ilgi gördü insanlar tarafından. Yaz boyu biz buradayız. Burada kursiyerlerim, çevremdeki usta öğretici arkadaşlarımın yaptığı ürünleri burada hem sergileyip hem de satışını yapacağız inşallah. Normalde amigurumi hocasıyım. 3 senedir bu işi yapıyorum. Hiçbir şekilde iğne kullanmadan sık iğne tekniğiyle yapılan bir yöntem. Dolgu bebek yapımı. Yani Türkiye'de hani kullanılan ismi de dolgu bebek yapımı. Biz bunu bayağı bir seri üretim şeklinde yapıyoruz ve insanların beğenisine sunuyoruz. Biz amigurumi dışında örgü çantalar da yapıyoruz. El emeği, göz nuru her şey yapıyoruz, öyle söyleyeyim bayanlarımızla birlikte. Çantalarımız da burada çok yoğun ilgi görüyor ve oyuncaklarımız da çocuklar oyuncaklarla gerçekten içsel bir bağ kuruyor. Hele ki bu el emeği olunca daha farklı oluyor bence. O yüzden biz de yaptığımız işte gurur duyuyoruz açıkçası. Harput'taki yerimizde buraya gelen turistler için yöresel kıyafetlerimizi, Elazığ'ın yöresel kıyafetlerini giydirerek fotoğraf çekimi yapıyoruz. En azından bizim yöresel kıyafetlerimizi görmüş oluyorlar. Medeniyetler Beşiği Harput'ta herkesi bekleriz.
Çok teşekkür ederim.